İyi günler sevgili izleyiciler. Bir Varedenler programıyla daha sizlerleyiz. Bugün emeğin direnişini görmeye geliyoruz. İstanbul Karaköy'deyiz ve Galataport eylemindeyiz. Sizi şimdi arkadaşlarımızın yanına götüreceğiz. Bakalım eylemin nedeni neymiş? Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkürler. Siz de hoş gelmişsiniz. Teşekkür ediyoruz buraya.
Çok sağ olun. Şu anda buradasınız. Önce bir sizi tanıyalım. Ardından da burada ne için bulunduğunuzu da bize anlatırsanız seviniriz.
Ben DİSK Dev Yapı İş Sendikası'nın genel sekreteriyim. Arkadaşlar 3 gündür burada direniyor. Biz daha önce buraya geldik, müzakeremiz vardı. İçeride konuşuyorduk, tartışıyorduk yani ne olacağı, ne biteceği falan. Ancak ya burada bir iktidarın dilinden dolayı bütün halka sinmiş yani, sirayet etmiş. Yani burada şey var mesela, hak talep etmeye başladığında yan teröristsin, yan işten atılırsın veya onursuzluk dayattığında bunu kabul edersen, çok affedersin yani insana yani köpekliği dayatmaya çalışıyor burada, onursuzluğu dayatmaya çalışıyor. Bunu kabul etmeyen fark etmez, herhangi bir işçi olsun veya dışarıda herhangi bir vatandaş olsun, bir şeye elektrik faturasına rahatsızsan, eğer gerçekten maaşın çift bordro üzerinde yatıyorsa, sen bundan rahatsız duyuluyorsan ya da maaşın eksikse maaşın biraz daha dolgun olması bunun için söylemen gerektiğini içeriye söylersen bundan rahatsızlık duyarlarsa işten atmaya, sen hak talep ettiğinde, hakkını talep ettiğinde artık onursuzluk dayatmalar var, işten atmalar var, toplumdan ötekileştirmeye var, terörize etmeye çalışan bir üstten gelen topluma, halka, her yere sirayet etmiş bir durum ortada. Yani burada arkadaşlar zaten Ciddi hukuksuzluklara karşı, mobbinglere karşı aylardır burada direniyorlar. Yani mücadele ediyorlar aslında içeride. Artık yani geçmişten bugüne gelen o direniş, karşılıklı didişmeler, hak talepleri veya işte hukuksuzlukları dile getirmeler falan artık son süreçte bütün şantiye yayması, o örgütlüğü yayması, hak talep yayması onları iyice rahatsızlattı. Ya biz de inşaat sendikası olarak, DİSK Dev Yapı İş Sendikası olarak bu onursuzlukları, bu haksızlıkları, bu yolsuzlukları kabul etmiyoruz. Ya bir şantiye rant, gerçekten rant şeyi. Girdiğinde onlarca ormanı tahribat ediyor. Onlarca ağacı yok ediyor. Onlarca canlıyı öldürüyor, yok ediyor, katlediyor. Gerçekten orman kırımı var, hayvan kırımı var. Yani her yer betonlaşmış yani. Bu insanlar ne yapacak? Yani işte deprem olacak, herkes depremin korkusunda ama depremin alanı bile yok yani şu anda. O gelecek, toplanacak bir alan bile bırakılmadı. Bugün yağmur yağdı, toprağın kokusu yok ya, yaz yağmuru. Betonlarla dolu her yer. Şimdi burada yap işlet devret yıllardan beri var. Yani yap işlet devrette gerçekten bununla birlikte onlarca emekçi sakat kaldı. Yani katledildi, öldü. Bütün platformlarda her yerde dile getiriyoruz. Gerçekten işçilerin yaşam alanı yani berbat, rezil yani. Ve yemekleri kurt çıkıyor. Havaalanında gördük. Bunu birçok meyve projelerinde gördük yani. Bunları dile getirdik. Mesela ölen insan da artık zaten ölmüş yani. Ancak ailesi, çoluğu, çocuğu sefalet içinde terk ediliyor. Ne kıdemi, ne ihbarı, ne hakları veriliyor. Onu da geçtim. Yani sakat kalıyor bir sürü insanlar. Özellikle sakat kalan inşaatlar alanında yüzlerce işçi var sakat kalmış ama hiç kimsenin haberi yok.
Bu duyurulmuyor mu? Nasıl oluyor yani?
Ya biz duyuruluyoruz ama sakat kalmış, eli bacağı kırılmış, gözü çıkmış. İşte dün mesela bir tane elektrik pano patladı. Bir tane işçi ölümden döndü. Yani orada elektrik panosu var. Oraya bir çalışma yapıyor. Ne maskesi var, ne gözlüğü var, ne eldiveni var. Yani koruma, işçiyi koruyacak hiçbir iş tulum ve benzeri hiçbir şey yok. Şimdi bunlar bizim arkadaşların işte bare takmadığından dolayı işten alıyorlar. Mesela bu insanlar işçi sağlığı, işçi güvenliği baretten ibaret ve önlükten ibaret görüyor. Bu böyle değildir. Psikolojik şiddet var. Sürekli dayatmalar var. Yani biz bunu söylüyoruz. İnsanların psikolojik şiddet gördüğünde, gerçekten onu tatmin etmediği bir maaş alamadığında, ailesine çocuğunu geçindiremediğinde bir sürü problem yaşıyor ve Dikkati bozuluyor, dağınık kalıyor, ne yapacağını bilemiyor. Ya yürürken merdivenden düşüyor, karanlık var. Yani orada bir tane elektrikten kaçınıyor ya. Bir tane elektrikten kaçınıyor ve oranın aydınlanmasından kaçıyor. Bu aydınlanmadan dolayı onlarca işçimiz katledildi yani. Bir tane emniyet şeritinden kaçınıyor ve o logarlar var işte, asansör boşlukları var, havalandırma boşlukları var, merdiven boşlukları var. Onlarca insanımız bu elektrik ve bantlardan dolayı öldüler yani, katledildi.
Peki bunun tespiti yapıldı mı sizin tarafınızdan bir şekilde?
Çok tespit ettik, çok raporlar sunduk meclislere, siyasi partilere, STK'lara.
Çünkü basit iddialar değil yani. Çünkü dediğiniz şeylerde bayağı iş güvenliğiyle alakalı.
Bunlar hepsi kesinlikle iş güvenliğiyle alakalı ve herkes biliyor. Herkes biliyor. Belki toplum bir habersiz. Yani maalesef ki bu toplum kadere inanmış bir toplum. Artık bizim kadere değil, gerçekten bu halimize, bu yoksulluğa, bu işsizliğe, bu sefalete, bu onursuzluk dayatmalarına isyan etmemiz lazım. Havaalanı sürecini anlatayım. Tokat'ta bir arkadaş, yani hop-hopçudur, kamyonu yanaştırırken kamyonun kapağı değiyor, kafasına vuruyor, harfiyatın altına giriyor. 3 gün cenazesi harfiyatın altında kalıyor. Bunu biz tespit ediyoruz. Tokat'ta ailesi, 3 çocuk babası, eşi bizi arıyor. İşte sonradan biz söylüyoruz ki eğer bu hop-hopçuysa böyle bir durum olmuş olabilir diyoruz. Ve onu gidip evet, ihtimalimiz, iddiamız gerçek çıktı.
İhtimal.
Ancak yan toplu bir işçi kırımı, mademler gibi 301 işçinin katli gibi ya gündeme geliyoruz.
Evet.
Yani topluma gerçekten vicdansızlık sinenmiş yani. Hissetme duygusu toplum iktidar yüzünde bu hunharca, bu gerçekten vicdansızlıkla dolu hissini bitirmiş. Vicdanı bitirmiş yani. Toplumu gerçekten biraz hissetmesi lazım acıları. Çünkü acılarımız çok. Dört bir yanda ülkeyi tarumar ediyorlar, talan ediyorlar. Ve gerçekten kadın tacizi ve tecavüzü var. Biz bütün bunlarda kendimizi sorumlu tutuyoruz. Biz burada herhangi bir işçiye değinmediğinde veya mesela bir sürü işçi veya sinema sektöründen, inşaat sektöründen, tekstil sektöründen kendini yalnız hissettiğinden dolayı, işte tek başına olduğundan dolayı, hayatını idame edemediğinden dolayı, evine ekmek, aş götüremediğinden dolayı kendi yaşamına son verdi. Kimi yakarak, kimi binaların üstüne çıkarak kendini atladı yani. Ya biz bu onursuzlukları, bu ahlaksızlıkları gerçekten kabul etmiyoruz ve biz mücadelemizi yaşamın her alanında örgütlü bir şekilde öreceğiz. Bu kölelik zincirinden kurtulacağız, koparacağız yani. Yani bir araya geleceğiz. Özgür bir toplum ancak özgür bir bireyle kazanımı olur. Biz bunu gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Yani öyle diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun açıklamalarınız için.
Teşekkürler. Biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Eyvallah.
Fındıklı'ya kadar yağmaladınız, yağmalıyorsunuz. Bir taraftan bir yağma projesi var. Şehrin yağmalanması, doğanın yağmalanması, aynı zamanda alın terinin yağmalanması. Yağmacılar iş başında. Arkadaşlarımızın alın terini yağmalıyorlar aynı zamanda. Arkadaşlarımız direniyor, direnmeye devam edecekler. İçerideki arkadaşlar rahat rahat çalışıyorlar zannedilmesin. Burada bir avuç işçi arkadaş direniyor. İçerideki arkadaşlar mutlu mesut zannedilmesin. Herkesin zorunlulukları var, doğru. Herkes evine ekmek götürmeye çalışıyor, doğru. Onun için çalışmak zorunda hissediyorlar, doğru. Ama bıçak kemiğe dayanıyor.
Direnişlerimizi büyütmeye, yan yana gelmeye, dayanışmamızı büyütmeye devam edeceğiz. Herkese teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, burada bir direniş var ve direnişe destek olmaya gelenler de var. Şimdi arkadaşımızla beraberiz, bakalım direnişe destek olmak için nereden gelmişler ve ne için buradalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkürler. Önce sizi tanıyalım ve ardından burada neden olduğunuzu siz bize anlatın.
Biz öncelikle Kaldıraç Hareketi olarak bugün işten atılan arkadaşlarımıza danışmak için burada bulunuyoruz. 4 arkadaşımız sadece sendika üyesi oldukları için, sadece insanca çalışma koşullarında çalışmak istedikleri için işten atıldılar. Biz de aslında onların yanında bulunmak, bu direnişi, mücadeleyi büyütmek için yanlarında geldik. Ve bu sadece bir 4 kişiyle sınırlı kalacak bir durum değil. Bu sadece bu şantiye özgü bir durum da değil. Bu iş sermaye sınıfı tarafından saldırılı bir şekilde devam ediyor. Buna karşı işçilerin mücadelesi de sürüyor. Biz de bu mücadeleyi, dayanışmayı büyütmek için bugün buradayız.
Peki direnişin Mantığı nedir sizde? Yani şimdi biz sadece işte birileri var bir şeyler yapıyorlar şeklinde mi, yoksa altında yatan neden nedir? Yani sizin için direnişin amacı nedir?
Ya şöyle, en basitiyle bugün inşaat alanındaki direnişten bahsedersek, inşaat alanı aslında yani dünyada da Türkiye'de de özellikle en yoğun çalışma koşullarının, en kötü çalışma koşullarının olduğu bir alan. Buna rağmen örgütlenmenin en az olduğu alanlardan biri. Ve gerçekten arkadaşlar kölece çalışma koşullarında çalışıyorlar. Buna karşı işten atılan işçilerin bu direnişi aslında çok değerli ve çok öğretici bir direniş. Çünkü hem çok fazla sendika üyesi olan arkadaş yok hem de çoğu sendikasız, güvencesiz bir şekilde çalışıyor. Buna rağmen bu direniş çok şey öğretecek, çok arkadaşlar için de çok büyük bir deneyim olacaktır. Biz bu şekilde görüyoruz ve bu yüzden bu direnişin büyütülmesi gerektiğini, kazanımla sonuçlanması için de her türlü mücadele içerisinde olacağımızı söylüyoruz. Sadece burayla sınırlı bir alan değil, aslında bütün toplumsal dinamiklerin getirdiği bütün direnişlere katılmaya çalışıyoruz en azından katılabildiğimiz kadar. Ama hepsine katılmak gerekiyor tabii. Burada asıl önemli olan bütün bu direnişleri aynı bir rotada büyütebilmek ve bunun hepsini birleştirebilmek. Çünkü hiçbiri birbirinden farklı değil aslında. Bugün inşaat alanında olan bir mücadele, doğa alanında olan bir mücadeleden farklı değil. Ve buradaki bir kazanım aslında orayı da etkileyecek.
Evet.
Orası içinde bir öğretici bir deneyim olacak. Onlar da buradan öğrenip geliştirecekler aslında. Bu yüzden hepsinin birleşik bir şekilde birbirinden öğrenerek örgütlü bir şekilde ilerlemesi gerekiyor.
Peki bu yapıyı nasıl sağlıyorsunuz? Yani o paylaşımı, o aktarımı nasıl sağlıyorsunuz?
Yani sonuçta bir örgüt olduğumuz için bunu kendi aramızda koordine bir şekilde kararlar alıp gidip bir şey yapabiliyoruz, paylaşabiliyoruz kendi aramızda. Ondan sonra bu işçilerin de birleşebileceği bir alan yaratmaya çalışıyoruz. Örgütlü bir şekilde buna karşı cevap vermediğimiz sürece biz bu sürecin altında ezileceğiz.
Başka bir şeyiniz var mı peki?
Ya aslında
Bu etkinliklerin hepsinde neler yapıyorsunuz?
sadece bu etkinlikle sınırlı değil yani. Bütün bu direnişlere ziyaret giderek ya da kendi bu gelişen toplumsal hareketlere karşı ya da toplumsal saldırılara karşı biz de kendi eylem etkinliklerimizi örgütlüyoruz. Buna karşı bir mücadele hattı örgütlüyoruz. Ama nihayet hedefimiz sonuçta bu sömürü düzenini, bu insanlık dışı koşulları ortadan kaldırıp aslında insanca özgür, özgür yaşayabileceğimiz sınıfsız, sömürüsüz bir dünya yaratmak.
Yani
Sosyalist bir devrimle komünizme giden bir süreci aslında.
bunun en kolay yolu peki ne?
En kolay yolu, aslında en zor yolu aynı zamanda. Çünkü devrim. Devrimde başka bir seçeneğimiz yok. En kolay ama en kesin ama aynı zamanda en zor işte. Ama bunun dışında bir kurtuluş da yok, bir çözüm yolu da yok.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok sağ olun.
İyi günler, teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok iyiyiz.
Önce sizi bir tanıyalım. Ardından burada yaşanan süreci bize anlatırsanız seviniriz.
Benim adım Sedat Kaya. Başlamadan önce Ankara'da direnen maden işçilerine selam olsun. Burada yakındı, bir yıla yakın burada çalışıyorum.
Evet.
Benimle beraber şu anda burada direnen 3 tane arkadaşımız var. Toplamda 4 kişiyiz. Bizim 6-7 ay önce arkadaşlarımız burada maske dağıtmaya geldiler. Sendikadan arkadaşlar geldiler. Kameranın, şantiyenin kamerasında göründük. İçeriye girdiğimiz gibi gelin dediler. Siz sendikayı nereden tanıyorsunuz dediler. Bu sendika niye kapıya geldi? Bize maske dağıtmaya geldi, bildiri dağıtmaya geldi. Bunlar yıllarca bizim arkadaşımız. Peki dediler siz sendikanın üyesi misiniz? Evet biz sendika üyesiyiz dedik. O günden sonra bunların gözüne batmaya başladık. Üstümüze mobbing uygulamaya başladılar. Biz her şeyin farkındaydık. İşimize devam ediyorduk. İlk önce geldiler 1 Mayıs'ta 1 Mayıs'ta burada birkaç tane arkadaşımızla gittik, orada bir konuşma oldu. Biz 1 Mayıs'ta dinledik onları. Ondan sonra geldi yavaşça maaşlarımızı ertelemeye başladı. 2 ayda bir aldığımız maaşlar var. Biz de bunu patronlara bildirdik. Zaten ekonomik bir sıkıntı var. Üstüne 2 ayda verilen maaşlar bizi bayağı sıkıntıya koydu. Metropol yani 2 ayda yani belirli bir gün yoktu.
2 ayda bir yapılıyordu yani.
2 ayda aldığımız maaş var. 55 gün sonra aldığımız maaş var. 53 gün sonra aldığımız maaş var. Bu içerideki işçilerin nabzına göre maaş veriyordu. İşçiler hemen bazen oturuyorduk. Biz çalışmıyoruz diyorduk. Bizim maaşımızı ver. Biz geçinemiyoruz diyorduk. O zaman bir gün sonra söz veriyordu. 2 gün sonra yatırıyordu. 2 ayda bir maaş aldığımız günler var. Biz bunları dile getirdiğimizde bunların gözüne batmaya başladık. Bizi nasıl çıkartacaklar? Ne yapacaklar diye düşünmeye başladılar. Mobbing uygulamaya başladılar. Biz bunların mobbingine karşı bir ana firmaya bir dilekçe yazdık. Dilekçemiz ana firmada mevcut. Bu patronlar bize, taşeronlar bize mobbing uyguluyor. Yani buna bir dur deyin dedik. Bunlar Bir görüşme sağlandı. Görüşmenin sonunda patron geldi bizim yanımızda. Bize dedi, evet haklısınız. Ben size şunu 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 temin etmiyorum dedi. KKD temin etmiyorum dedi. Suyunuzu temin etmiyorum. Bundan sonra yapacağım dedi. Eksikleriniz kalmayacak dedi. Bunun sözünü verdi. Bizden o dilekçenin geri çekilmesini istedik. Dilekçemizi geri çektik. Çektikten sonra bunların baskısı daha fazla artmaya başladı. Ya biz ondan sonra içme suyumuzu kesti.
Kaldığınız yerin bütün şeyini.
İçeride bazı arkadaşlarımız lavabodan su, yani lavabonun suyundan su içmek zorunda kaldı. Yaptıkları çay lavabonun suyundan yapıyor. İçeride hazır su almıyor bize dışarıdan. İşte bunu dile getirdik. Yani KKD vermiyor. Ofiste, ana firmada kayıtlarımız var. Yırtılan ayakkabılarımızı vermiyor, almıyor. Bir yıldır çalışıyoruz, ayakkabı yırtılıyor. Vermiyor, almıyor. Bunu defalarca kez ofise bildirmemize rağmen, ana firmaya bildirmemize rağmen, İSG birimine bildirmemize rağmen ayakkabı gelmedi. En sonunda patron bizim aşağı geldi yanımıza, ayakkabımızı gösterdi, dedi bu halde çalıştırıyorsun. Tamam gelecek diyor. Bir ay sonra gelecek, 2 ay sonra gelecek, ayakkabıyı görmüyoruz. Baretler, yelekler aynı şekilde.
Halbuki bunları temini en başta olması gereken şey iş güvenliği açısından. Özellikle ayakkabıların işte şeylerin inşaatta çünkü kesilme de olabilir. Ayrıca elektrik çarpmasına kadar da ayakkabılar çok önem arz ediyor. Ki bunların kontrol edilip verilmesi lazım, değil mi?
Tabii ki bunlar İSG birimi tarafından kontrol edilip temin edilmesi gereken ihtiyaçlarımızdır. İnşaatın içinde çalışıyoruz. Eldivensiz çalışılmaz. Yırtık ayakkabıyla çalışılmaz. Eskimiş, kırılmış baretle çalışılmaz.
Baretlerle çalışılmaz.
Şimdi kırılmış bir baretle çalıştığın zaman seni ne kadar koruyacak ki? İşin en trajik komik tarafı, biz bunları istedik diye bizi kurallara uymadığımız yüzünden bizi işten atmaya çalıştılar. Bizden kurtulmak için.
Aslında ironik bir durum. Yani hani sizin iş güvenliği için yaptığınız talepleri tersine çevirip sizi iş güvenliğine uymadıklarınız.
Evet. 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 Çok şaşırtıcı, çok şaşırtıcı bir durumdayız.
Çok enteresan.
Gerçekten biz de inanamadık. Ki ben kendim İSG teknikeriyim. İş yoktu. O anda ben burada çalışmak zorunda kaldım. Başka bir mekanik bir işinde çalışmak zorunda kaldım.
Evet.
Ben kendi mesleğime niye böyle bir ihanette bulunayım? Kendi mesleğime niye uygulamayayım? Kendi mesleğime, okuduğum bir meslekte. Ben çok yani bu durum...
Yani haklarınızı aslında en iyi bilenlerden birisiniz yani.
Evet, evet.
Ama sizin üstlerinize böyle bir şeyle gelindi yani.
Evet. Yani bizi çıkartmak için her türlü yolu denedi. Her türlü şöyle bir yol denedi ya.
Bizim taşeron bizim arkadaşımıza biz sen hakkını isteme, bunlar haklarını istediği zaman sen hakkını isteme diye para teklif etti. 10 gün işe gelme, 15 gün işe gelme, senin paranı ben kendi cebimden ödeyeceğim diyen taşeronla karşı karşıya geldik.
Çok enteresan. Yani gerçekten küçük küçük oyunlarla belki de sizleri bölerek bir şekilde devam ettirecekler.
Arkadaşımız gelip bu durumu anlattığında biz kendimizden utandık ya, insan olmaktan utandık. Yani sırf arkadaşımız bize hani haklarını istemesin, bunlar istediği zaman sen sus, sus payı verip işte susturmaya çalışıyor. Böyle bir insanla karşı karşıya geldik. Diyeceklerimiz bu kadar. Direnmeye devam edeceğiz. Buradaki patronlar sanmasınlar ki bizi kapının önüne koydular ve bizden kurtulacaklar. Haklarımız olan her şeyi isteyeceğiz. İsterken utanmayacağız. Boynumuzu eğmeyeceğiz. Bizim boynumuz her zaman dik olacak. Yani biz bunları isterken utanmamamız gereken bir şey. Cesaretle istememiz gereken bir şey.
Zaten iş güvenliği dediğimiz şey şart.
Evet.
Yasal olarak zaten bu bir zorunluluk.
Evet.
Sizin bunlara kaldı ki iş teknikerisiniz, hani iş güvenliği teknikerisiniz.
Evet.
Bunları en iyi bilenlerden birisi olarak da hakkınızı istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve bu hak isteme olayında sizlerin yaptığı şeylerde bu şekilde geri dönüş olması zaten aslında birazcık da ellerinde patlayan bir durum değil mi? Hani siz sonuçta bu işi biliyorsunuz.
Evet.
Bilen birisine kalkıp bunu dediğinizde ya olur mu bunu yapmamız gerek dediğinde hakkını savunmuş olur. Ve hakkını savunan birisinin elinden siz diyorsunuz ki işini alacağım ve bir daha buralarda çalışamayacak.
Evet.
Peki bu işsizlik aşaması artık sizde.
Evet.
İşsizlik aşamasından sonra neler yaşadınız? Yani bu eyleme başladınız, devamı geldi ama bir geçim derdi de var sonuçta. Bunlar nasıl olacak?
Kesinlikle ekonomik bir sıkıntı var. Ya şöyle bir şey. Zaten metropol bir şehirde yaşıyoruz. Artı ekonomik bir sıkıntı var zaten. Aldığımız maaşlar zaten ay başını zar zor çıkıyordu. Çıkmadığımız, ay başını getiremediğimiz aylar oldu. İşte biz bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Yani bunlar, onlar
Hala daha içeride alacağınız var mı?
tabii ki bizimle hiçbir hakkımız verilmedi. Maaşımız verilmedi, tazminatımız verilmedi, gelip bizimle görüşülmedi. Burada yani halk dışında, yani sendikalar dışında gelip halimizi içeriden soran birileri olmadı. İşçilerden tek bir isteğimiz var. Hepimiz birlikte sesimizi çıkartalım hakkımızı alırken.
Evet. Çok sağ olun.
Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Eyvallah. Evet sevgili izleyiciler, Bir Varedenler programının daha sonuna geldik. Başka bir alanda ya atölyede ya da bir eylem alanında yine bir direnişi veyahut da bir üretimi görmek için Varedenler programıyla olun. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. İyi günler.